Bugünkü toplantımızın ana gündemi ve amacı başkent Ankara'mızın uluslararası havayolu direkt uçuşlarının sayısının artırılması konusunda şehirdeki başta havayolu şirketlerimiz olmak üzere tüm paydaşlarımıza düşen görevlerin tekrar tezekkür edilerek yapılacak istişareler sonucu alınacak kararların takibidir. Bu bağlamda hali hazırda AJet uluslararası direkt destinasyon uçuş sayımız 23 ülke ve 30 şehirdir. Önümüzdeki yıl sonuna kadar, yani bu yılın sonuna kadar 26 ülke ve 34 şehir sayısına ulaşılması beklenilmektedir. Bu sayıların Ankara'mızın ihtiyacı ve kapasitesi göz önüne alındığında yeterli olmadığı aşikardır. Öncelikli talep ve beklentimizin bu sayının acilen artırılması olduğunu özellikle ifade etmek isterim.
Biz Ankara milletvekilleri olarak özellikle Ankara'nın bir marka değeri olmasıyla alakalı ve dünya başkentleriyle rekabet edebilir olmasıyla alakalı yoğun bir çalışma içerisindeyiz ve valimizle de, sayın valimizle, Kalkınma Ajansımızla çok güzel bir işbirliği içerisinde bu çalışmaları yürütüyoruz. Devletin merkezi, Cumhuriyet'in başkenti ama 32 milyar dolarlık da dış ticaret hacmi olan bir şehir dünya başkentleriyle rekabet etmek zorunda ve 81 ilimizi kendisi de dahil temsil eden bir ilimizden, Ankara'mızdan bahsediyoruz. Ankara'yı da yine bir hub'a dönüştürelim istiyoruz. Bu AJet boyutundaki. AJet'in zaten diğer 80 ile uçuşlarında Ankara neredeyse bir hub boyutunda. Sabiha Gökçen belki İstanbul'da bir diğer merkez. Ama uluslararası uçuş bizim için önemli. Özellikle Ticaret Odası, Sanayi Odası başkanlarımızın ve her iki <clears throat> odalarımızın, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin ve meslek örgütlerimizin, iş dünyamızın ve de kamunun, devletin de ilgili bakanlıkların da sürekli dışarıyla yoğun iletişimi var. Bunun için İstanbul'a gitmek, gelmek ciddi bir sıkıntı oluyor. Ankara'dan bunu doğrudan başlatabilirsek hem burada ticaretin gelişmesine, hem diplomatik faaliyetlerin daha rahatlamasına, güç kazanmasına, zaten Türkiye bölgesinde ve küresel boyutta bir güce dönüşmüş boyutta. Dolayısıyla bunu da kolaylaştıracak bir fonksiyon olacak. Ama diğer taraftan da Ankara'yı bir cazibe merkezine dönüştürmemizde ciddi bir fırsat sunacak şeklinde. Buradan yola çıkarak AJet'le zaten uzun zamandır Türk Hava Yolları ile görüşmelerimiz devam ediyordu. Geldiğimiz noktada AJet uçuşlarını artırma kararı verdi zaten. 22'den 27'ye çıkarma ülke sayısını ve destinasyon olarak da çok ciddi bir artış sağlıyor. Yani biz evet ama yetmez diyoruz. Onun için buradayız. Ama bunu da sadece AJet veya buradan uçuş yapan Diğer havayolu şirketlerimize bırakmak istemiyoruz. Yani her bir paydaşın üzerine düşeni yapmasını arzu ediyoruz. Uçuşlarla alakalı bence bugün bir milat. Bugün havayoluyla başladık. Zaten demiryollarında Ankara merkezdir. Ama bunun lojistik boyutunda da artırılarak devam etmesini istiyoruz ki deniz yollarına, ticaret boyutuna baktığımızda da hem Mersin hem Sinop'tan daha rahat erişim sağlanabilsin ki Ankara rekabetçi konumunu koruyabilsin. Dolayısıyla <clears throat> Ankara'yı cazibe merkezine dönüştürme yolunda, boyutunda çok güçlü bir çalışma içerisindeyiz biz. Siyasetçiler olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. Cumhurbaşkanımız da zaten yaptığımız tüm bu çalışmalarından haberdar. Zaman zaman kendilerinde gelişmeleri arz ediyoruz. Havayolunun bize verdiği garanti şu: siz talebi oluşturun, nereye istiyorsanız biz uçuşları koyarız. Sürdürülebilir olması açısından. Dolayısıyla yine buradan da tüm Ankaralı hemşehrilerimize de buradan ben bu mesajı da iletmiş olayım. Havalimanı metrosu büyükşehirin yapması gereken bir boyutta idi, bir konu idi. Büyükşehir sorumluluğu alıp üzerine sorumluluğu alıp yapmayınca tekrardan Ulaştırma Bakanlığımız bu konuda sorumluluğu üzerine almış durumda. Şu anda projelerini tekrar gözden geçiriyorlar. Zannediyorum 2026 itibariyle metro çalışmaları da tamamen şimdi zaten hızlanmış durumda. 2 yıl içerisinde de inşallah bitirilir diye, 2-3 yıl içerisinde de bitirilir diye ümit ediyoruz. Ulaştırma Bakanımız da bu konuda çok sıkı bir işbirliği içerisindeyiz. Kendisinde bize sözü var zaten. Cumhurbaşkanımızın da talimatı var.